Efendim merhabalar. Diyafram Nefesi Eğitimi serisinde yeni bir bölümde yine karşınızdayız. Bu bölümde sizlere 3 maddede heyecandan ve stresten nasıl kurtulursunuz, bunları nasıl kontrol altına alırsınız bunu aktarmak istiyorum. Arzu ederseniz başlayalım, buyurun. Evet, bizim özellikle hitap sırasında en fazla sıkıntı çektiğimiz noktalardan bir tanesi öyle değil mi? Heyecan. Veya işte o gün gelmeden o önemli olay her neyse o ana kadar yaşamış olduğumuz o stres ve onu kontrol altında tutamamak. Şimdi bir kere heyecan olmalı mı? Kesinlikle olmalı. Yani her şey eşik noktasına kadar aslında çok iyi bir şekilde devam ettirilebilirse, bu kontrolümüz altında olursa bizlere fayda sağlar, bizi biraz daha motive eder. Ama eşik noktasını aştığı zaman işte orada sıkıntılar, problemler devreye girmeye başlıyor. Eğitim serisinin bir bölümünde şöyle bir cümle kullanmıştım hatırlarsanız. İstatistiklere göre topluluk önünde konuşma korkusu ölüm korkusunu geçiyor. Neden? Çünkü bizim yetiştirilme tarzımızla ilgili, bizim o eğitim öğretim hayatımızla ilgili aslında bu konu. Şimdi heyecan veya stres sadece konuşmayla, hitapla mı alakalı? Kesinlikle değil. Yarın bir gün işte ne bileyim bir KPSS, bir ALES sınavı olabilir, bir YGS, YKS sınavı olabilir veya bir mülakatınız vardır veya hani bekarsınızdır, kız istemeye gideceksiniz. Bu süre zarfı boyunca işte her ne kadar o konuya vakıf olsanız da, o sınava çok fazla iyi bir şekilde, o mülakata iyi bir şekilde hazırlanmış olsanız da o gün geldiğinde bazı şeyler ters gidiyor, öyle değil mi? Yani bizim kontrolümüzün dışına çıkmaya başlıyor. İşte bunu yenmenin yollarıyla ilgili sizlere 3 farklı madde aktarmak istiyorum. Ne zaman başlayacaksınız bu alıştırmalara? O önemli gün ne zamansa eğer bundan bir hafta önce, vakit varsa bir ay önce başlamanızı ben sizlere şiddetli bir şekilde tavsiye ediyorum. Birinci maddemiz ne? Şimdi bu 3 madde için aslında söyleyeceğimiz genel şey şu. Burnumuzdan nefes alıp ağzımızdan vereceğiz ve kesinlikle diyafram kasından nefes alıp vereceğiz. Yani nefes alırken göğüs ve omuz değil de diyafram kasımız hareket edecek. Nasıl da o? Nefes aldığımızda karın dışarı doğru çıkacak, yanlara doğru açılacak ve belimizin o arka kısmı biraz daha böyle dışa doğru hareket edecek. Nefesimizin sonlarına doğru biraz göğsü şişirebiliriz. Yani şu şekilde, hani sadece nefesi göğüsten veya omuzdan almak yanlış nefes dediğimiz tanıma giriyor. Birinci maddemizde şunu yapacağız. Sırt üstü ofisinizde, evinizde, her neyse müsait olduğunuz bir ortamda, bir zamanda 5-10 dakika boyunca yatacaksınız. Karnınıza bir ağırlık koyacaksınız. Yani bu kitap olur, çanta olur, telefon olur. Diyaframdan nefes alıp vereceksiniz ve aynı zamanda burnumuzdan nefes alıp ağzımızdan vereceğiz. 5-10 dakika boyunca bunu yavaş yavaş sakin bir şekilde gerçekleştirdikten sonra ikinci adımımıza geçeceğiz. İkinci adım şu: yine diyaframdan nefes alıp vereceğiz. Yürürken 5-10 dakika boyunca nefes alıp nefes vereceğiz. Sakin ve düzenli bir şekilde. Buradaki tek ayrıntı şu: Vücudumuzda hiçbir şekilde nefesin kalmaması lazım. Yani burnumuzdan nefes aldık, yürüyoruz o sırada. Karnımıza elimizi bastırmamız lazım ve buradaki nefesin vücudumuzdan tam bir şekilde çıkması lazım. İkinci maddemizde demek ki neymiş? Yürürken 5-10 dakika boyunca nefes alıyoruz. Karnımıza bastırarak bu içerideki nefesi tamamen boşaltıyoruz. Üçüncü maddede bir yardımcı eşyamız olacak. Bu eşyamız balon. Diksiyonda ve diyaframda en önemli konulardan bir tanesi balondur. Sesinizi pesleştirmek istiyorsanız mutlaka balon alıştırmasını yapmanızı sizlere tavsiye ederim. Şimdi burada parasempatik ve sempatik sinir sisteminden bahsettim. O videoyu izlemediyseniz mutlaka izleyin. Orada ne demiştik? Soldan nefes aldığımızda sağ loba, sağdan nefes aldığımızda sol loba nefes gidiyordu ve beyin dengeleme nefesi dediğimiz olay burada aslında devreye girmiş oluyordu. Parasempatik sinir sisteminde bizler artık daha çok heyecanımızı kontrol altında tutuyoruz, stresimizi kontrol altında tutuyoruz, kalp atışlarını vesaire. Ama sempatik sinir sisteminde bunların tam tersi oluyordu. Şimdi üçüncü maddede yapacağımız alıştırma şu. Balonu elimize alıyoruz. 3 soldan 1 sağdan dediğimiz o egzersizi hatırlayın. Onu yapacağız. Yani 3 sefer soldan nefes alacağız. Her bir nefesi balonu üfleyeceğiz. Yine aynı şekilde bir sefer sağdan nefes alıp o nefesi balonu üfleyeceğiz. Şimdi ben uygulamalı olarak sizlere göstereyim. Sağ burnumu kapattım. Soldan nefes alıyorum. Bu birinci seriydi. Yani her aldığımız nefesi balona üfledik. 3 sefer soldan aldık, bir sefer sağdan nefes aldık. Sempatik ve parasempatik sinir sistemini dengeleme, beyin dengeleme nefesi dediğimiz olay burada devreye girmiş oldu. Bunu vücudunuz sinyal verene kadar, yani baş dönmesi veya tansiyon düşmesi olana kadar kendinizi çok fazla zorlamadan sakin, derin ve düzenli bir şekilde yapmanızı öneriyorum. Bu üç maddeyi yaptığınız zaman o önemli günden bir hafta önce, bir ay önce her neyse emin olun çok daha rahat bir şekilde, özgüveniniz yüksek bir şekilde o olayı başarabileceğinize inancınız, kendinizi en azından ikna noktasına daha yüksek bir şekilde başarılı olacağınıza ben inanıyorum. Evet, bu programda da bu bölümde de sizlere heyecanı nasıl kontrol altında tutabiliriz, stresle nasıl başa çıkabiliriz, bunu 3 maddede özetlemeye çalıştım. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek dileğiyle, hoş kalın.